Mutfağımdaki Lezzetler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel kıymalı pide tarifim var. Gerçekten oldukça lezzetli ve doyurucu bir tarif. Vakit kaybetmeden tarife geçelim. Hamur için 5 su bardağı una 1 tatlı kaşığı tuz, 1 su bardağı yoğurt ve 6 yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum. Son olarak aktifleştirdiğim mayamı da ekleyerek yoğurmaya başlıyorum. Mayamı aktifleştirmek için yarım su bardağı ılık su ve yarım su bardağı ılık sütün içine 1 tatlı kaşığı şeker ve 1 tatlı kaşığı maya ekleyip beklettim. Hamurumun kıvamını da videoda görebilirsiniz. Hamurum ele yapışmayan yumuşak kıvama geldiğinde hamurumun üzerini kapatıp 1-1,5 saat mayalanmaya bırakıyorum. Hamur mayalanırken ben de kıymalı iç harcı hazırlıyorum. 5 adet küçük domates, 3 adet sivri biber ve 4 adet soğanı rondodan geçiriyorum. Baharatlarını da ekledikten sonra 400 gram kıymayla karıştırıyorum. Güzelce karıştıklarına emin olduktan sonra iç harcımız hazır. Hamurum yaklaşık 1,5 saat kadar mayalandı. Mayalanan hamuru tezgaha alıp yoğuruyorum. Yoğurduktan sonra güzelce şekillendiriyorum ve 8 eşit parçaya bölüyorum. Bütün parçaları güzelce yuvarladıktan sonra açmaya başlıyorum. Hamurumu öncelikle uzunlamasına açmaya başlıyorum. Gerek duyarsanız yanlara doğru da genişletebilirsiniz. Hamurumu açtıktan sonra kıymalı iç harcını da ekliyorum. İç harcı bol bir şekilde ekleyebilirsiniz çünkü kıymalar pişerken küçülüyorlar. İç harcını da ekledikten sonra hamuru kenarlardan katlayarak pidemi şekillendiriyorum. Bu noktada uç kısımların güzel yapıştığından emin olmalısınız. Bütün bezelerime sırasıyla aynı işlemleri uyguluyorum. Şekillendirdiğim pidelerimi yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine koyup üzerlerini temiz bir bezle kapattım. Böylelikle pişmeden önce birazcık daha mayalanıyorlar. Pidelerimin üzerine son olarak yumurta sarılarını da sürüyorum ve sonrasında 200 derece fırında yaklaşık 15-20 dakika kadar pişiriyorum.
Pideler pişmek üzereyken üzerlerine rendelenmiş kaşar ekliyorum. Kaşarlar eridikten sonra pidelerim artık hazır olacak. Toplamda 200 gram kadar rendelenmiş kaşar yeterli olacaktır. Evet, ilk tepsim pişti. Üzerlerine tereyağı sürüyorum. Yaklaşık 15-20 dakika kadar pişmeleri yeterli oldu. Sizin yine de kontrollü pişirmeniz daha doğru olacaktır. Pidelerin lezzeti gerçekten çok güzel oldu. Hem kıtırlar hem de yumuşaklar. Yerken gerçekten çok keyif veriyor. Size de mutlaka bu lezzeti tatmanızı öneririm. Evet, pidelerim yenmeye hazır. Kıvamını da videoda görebilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip yorum yaparsanız sevinirim.